Evet dostlar, hep
E güzel güzel kardeşim, o zaman bir taç taça kasmış birisi bu böyle bir dümeni yer mi ya? Allah Allah.
Ya.
Kardeşim ismin ne ismin?
Mehmet abi ya.
Telefonundan en sevdiğin bir erkek arkadaşını arayıp <laughs> aşkı ilan edeceksin, olur mu? Bak bunu yap bunu yaparsan seni çıkartırım.
Bir erkek mi?
Erkek olacak ama. <laughs>
Öyle mi?
Vallahi öyle. Ya ararsın ya da kalırsın.
Abi yapma ya.
Gidiyorum o zaman. Madem çıkartmıyorsan ben gidiyorum. Ay aramıyorsan gidiyorum.
Arayayım.
Al gülüm ver.
Bir dakika.
Dur bakayım, arıyor arıyor arıyor.
Ee, arıyorum. Bir dakika telefonu alayım yanıma geliyorum.
Tamam bir dakika. Arkadaşlar aratabilirsem çok güzel olacak. <laughs> Mehmet kardeşim videoyu izledi izliyorsan şu anda kusura bakma ama tanıyor olsa belli ederdi zaten, öyle de bir şey var. Abi arıyor arıyor.
Değil misin?
Evet.
Kimi arayayım?
Bilmem arkadaşların ismini...
Dur abi sana üç seçenek vereceğim.
Tamam aynen, bana arkadaşların ismini say.
En sevmediğim peze. Dur abi gerçekten dur ya dur. En pis insanlar. Hiç konuşmadım.
Tamam.
Kopyacı.
Evet.
Kopyacı. Sonuncusu da abim.
Abin. A şimdi abini arasak abin der ki lan ne diyor, kapat telefonu falan der. Kopyacıyı arasak kopyacı adam bilmiyorum ya. O zaman sen en sevdiğin <laughs> Aynen.
En sevdiğim pezevenk. Pezevenk.
<laughs> Aynen kardeşim.
Abi ismi Yusuf.
De ki Yusuf, sana uzun zamandır içimde tuttuğum bir şey söylemek istiyorum kanka da.
Bir dakika.
Ya da artık ne istiyorsan.
Tamam.
Diyecek ki neymiş o falan filan.
Tamam. Pezevenk o.
İşte <laughs> diyecek ki ben seni seviyorum. İçimde sana karşı e, böyle sahip çıkamadığım duygular vardı. Engel olamadığım duygular gelişti. <laughs>
Abi o kadar fazla değil mi ya?
Kardeşim bunu söyle, seni çıkartıyorum bak.
Hayatımda.
Anında çıkartıyorum.
Alo. Yusuf. Ne yapıyorsun? İyi misin? Ben deyim sağ ol. Senden hoşlanıyorum aynen aynen. Aynen senden hoşlanıyorum. Oğlum küfür etme. Ama küfür etme lan. Siktir. Oğlum. Oğlum niye ana katıyorsun? Katma lan.
Araları bozuldu. <laughs> Arkadaşlar araları bozuldu.
Oğlum.
<laughs> Arkadaşını duyamadık ama olsun, arkadaşını duyamadık ama
Abi. Abi telef telefonda sıkıntı vardır ya belki. Telefondan ses geliyor mu ki?
olsun.
Onu bilmiyorum ben.
Ben sana telefonun sesi gelmedi ama olsun, ben sana inanıyorum.
Abi çıkart ya.
Tamam.
Yer bu aşağılarda var. Kesin bug yapmaya çalışıp orada yapamayan da vardır. Arkadaşından öğrenip aha bak. Bunlar kim biliyor musun? <laughs> Ve kankisi buna demiş ki kanka bak böyle bir şey var demiş. Bu da becerememiş. Burada var mı? Dur bakayım. Oğlum sen tavuk kafa. Seni gidi. Terbiyesiz tavuk ya. Bak şimdi bunlar da eski bug'ın hala çalıştığını düşünüyor, tamam mı? Ama ve lakin bizim e, akıllı bomba, hileli bombamızı tanımamışlar.
Nope.
Şöyle lan yapamadım. Biraz aşağıda tutmam gerekiyor. Zaten çarpsın bile oğlum bir dakika, o hiç olmadı.
Nope.
Ha, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sık bak bak bak. Bak tiplere bak tiplere. Şimdi başlarına geleceklerden habersizler değil mi? <laughs> Aga be. <laughs> Dur bekle. <laughs> Nasıl lan? O ne oğlum, niye öyle oldu? Başlarına geleceklerden habersizler değil mi? <laughs> Aga be. Dostlar tekrardan selamlar. Kusura bakmayın, tek, <laughs> teknik bir sorun oldu demin. Ama siz gör, ya onu gördüm diyen gerçekten sosislidir ya. Yemin <laughs> bir şey yaşanmadı babuş ya. Kim demiş onu ya? Ben bugün biraz kötü müyüm? Adama ne yok? Ha bunlar klan. Severim. Klan yok etmeyi. Millet dört buçuk G'ye geçti, siz hala dört G'desiniz. Babuş böyle olmaz ki ya.
He?
Aksilik var diyorum üzerimde ve özür dileyerek videoyu bu şekilde atıyorum. Haftada bir tane bana böyle müsaade edin. Tamam, bin alamam. Haftada bir gün günüm tutuyor. <laughs> Şu an <laughs> bahane loading değil mi yukarıda? Neyse, sonuç olarak dostlar başaramadım. Ama umarım.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
<laughs> Selamun aleyküm.
Lan
Abi ne güzel sıkıştınız ya. <laughs>
La bir sikişme yok la.
Alo. Ne abi, öyle iyi ile söylemeyin o. <laughs> Abi lütfen o kelimeyi ı ile söyleyelim bakın lütfen.
Ne biçim konuşuyorsunuz ya? Bu, bu araba...
Nasıl ne biçim konuşuyorum ya? Benim arkadaşıma üç kişi tek <laughs> üç kişi saldırırken iyiydi. Bir dakika alın bakayım şunu bir. Bakayım güzel mi, sevecek misin çocuk adam?
Lan!
Bak o <laughs>
Bu.
Enerji ver abi, ben bunu ben bir yakayım.
La baba içeri.
Au!
Abi niye babayı içeri attınız?
Ulan
<laughs> Ver be.
Tekin ne yaptın buraya?
La Erhan abi bombayı kim attı?
Arkadaşınız var mı sizin? Bir dakika, ne yaptınız siz? Siz ne yaptınız?
Kim attı bombayı?
<laughs> Siz attınız, ben atmadım.
Abi
<laughs> Seni bir biriniz attınız abi.
Selamun aleyküm.
Vural abi.
Abi. Selamun aleyküm.
Ne oluyor?
Abi.
Aleykümselam.
You speak Arabic, you speak English.
Ah
You, you speak Arabic. You speak Arabic.
Yeah, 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 speak Arabic.
Where, where, where are you Arabic? Where...
بحكي بحكي عربي، بحكي بحكي بحكي.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Allah'ını seveyim seni ya.
Bro, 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 bro.
Uçakta Türk var mı?
Yeah, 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 Arabic, yeah.
Bro, uh, şulona habibi.
Wow. Uh, where you are going, uh, abi?
Abi, abi, abi is Turkish.
Abi.
Abi is, abi is Turkish, okay? No Arabic, no Arabic. Yes Turkish, yes Turkish.
Vural abi nereye atlayacaksın abi? Söyle ben de atlayayım abi.
Ben George Bull'un içinden geçmeye gidiyorum.
Bekle ben de geliyorum. Antep'le Enes.
Antepli Enes mi? Antepli Enes. iki bin yirmi.
Antep'le Enes.
O.
Antep'le Enes. George'u atlayacağım bekle.
Yaralı baykuş.
Antep'le Enes.
O.
Bekle ben de geliyorum.
If we catch you slipping fast, well you get culture.